Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisiniz. Bugün sizlerle e-futbolun yeni bir bölümündeyiz. Bugün hem yeni aldığımız burada zaten 11'imizde gördüğünüz gibi yeni gelen futbolcular var. Yedeklerde de eski ama benim çok kullanmadığım ve yeni olarak bir tek Drogba var burada. Kadromuzda Andres Pereira ve Daniel Maldini ofansif orta sahadan, Santiago Jimenez forvet, sağ kanat Cafu, sol kanat İsmail, sol bek Grimaldo, sağ bek Trippier, Guendouzi ve bu kimdi ya? Andre Santos. Yani bir de kalecimiz Baya ve Beraldo var. Yani defansta aslında iki kişi gibi bir şeyiz. <clears throat> İki bekimiz de hücumcu. Rakibimizin ise mütevazi bir kadrosu var. Evet, gördüğünüz gibi. Ama nadir oyuncuları da bence var. Mesela Mbappe'nin bu kartını ben kimsede görmedim. Ama yani PES zamandaki kartlar gibi nadir de değil derken Maldini formsuz gelmiş. Bu arada biz form durumuna bakmadık ama yapacak bir şey yok. Kadroyla oynayacağız. <clears throat> Bakalım bu oyuncularla neredeyse ilk kez sahaya çıkacağım. Cafu'yla bir kez oynadık arkadaşlar. Videoyu da çektim ama o sırada işte maçta şey oldu. Rakibimiz maçtan çıktı falan. Ondan dolayı yani maç yarıda kaldı. Ondan dolayı da kısa bir video oluyordu. İki maç yapsam ama uzun olacaktı. Ondan dolayı hiç paylaşmadım. Ondan dolayı yani şu anda Cafu'yla ilk defa oynuyormuşuz gibi bir video olacak. Ama Cafu'yla da zaten çok bir pozisyon yaratamadık. Ve şimdi maça Santiago Jimenez ile başladık. Beraldo, Grimaldo, İsmail'le doğru. Oo, çok hızlı pas attım be Grimaldo. <clears throat> Bakalım bu maçı kazanabiliriz umarım. Ama bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Geçen maçta rakibimiz bana fark attı. Öyle yani. Öyle diyeyim. Evet. Şimdi rakibimiz hala bekliyor. İsmail'le bir sağa bir sola koşturuyoruz. Deli gibi. Hadi. Şimdi top bizde, rakipte bir sorun var sanırım internet ile ilgili. Bir şuraya atalım topu. Rakip geldi mi? Bir saniye. Neyse biz golümüzü atalım da. Şimdi maça göre falan bakacağız derler de. Şansımıza da pası çok kötü attık. <clears throat> Evet. Bekliyoruz. Yüksek ihtimal arkadaşlar bu maç bitecek. Ondan dolayı ekstra uzamasın diye ben şimdilik kaydı durduruyorum. Evet arkadaşlar, bu arada rakibimiz geldi. Bir şutumuz orada. Rakip bir anda tam da biz ataktayken rakip gelince bir an kaydı açamadım.
Yani ama dakika kaçtı şu anda, kaç bakın yani. Rakibimizin gelmesi yine sürdü biraz. Şimdi Pereira vuramadı. Guendouzi. Pereira. Şimdi pas Santiago Jimenez. Santiago Jimenez. Kaleci en başarılı. Santiago Jimenez'in tip niye ressama benziyor ya? <laughs> Çok garip. Neyse. Şimdi topun başına bu kim? Trippier var. İyi ortaları olan bir isimdir kendisi de. Orta şut kafa. Evet. Şu anda Santiago Jimenez'e ikinci pozisyona girdik. Guendouzi. Kafa Pereira. Şimdi kafaya doğru atsak. Cafu alır mı? Zorlarsa alır belki ama uzun attı rakip. Şimdi Ronaldo karşı karşıya pozisyon. Nasıl geldi bir anda o pozisyon? Yapmam lazım arkadaşlar bunu. Yoksa gol yemiştim. Aslında rakibin de açısı kapanıyordu. Kırmızı kart değil, sarı karttır. Evet. Yani sarı kartlık pozisyon. Kırmızı kart değil de. Yani son adam olduğu için belki kırmızı kart verilebilirdi. Bakalım Mbappe ile ne yapacak rakibimiz. Ben ortada bekleyeceğim ya. Bir yere gitmeyeceğim. Ve rakibimiz bizim kaleci Victor Baya'nın sağına attı ve golü yiyoruz. <clears throat> 1-0 gerideyiz şu anda ama yani bu videoyu farklı <laughs> yesem paylaşacağım. Çünkü hiç oynamadı futbolcularla kurulu. Yani iki tane 3 defansımız var. İkisi bek, ikisi de hücumcu bek. Yani hadi bir deneme. Andreas Pereira. Çok doldurduk sanırım şut barını. Şimdi şuraya tutuyorum. Jimenez sen diğer tarafa git abicim. Şimdi Beraldo vurur musun kafayı? Biraz zor. Ronaldo röveşata çekti. Ne alaka? Şimdi İsmail. Pereira. Bir daha İsmail. Pereira. O nasıl pas abicim ya? Ben olsam orada pası daha iyi atardım. Yani. Bence öyle. Trippier ne yapıyorsun ya? Bir de kollarını açtı. Gole seviniyor adam. Trippier sattı. Trippier ne yapıyorsun abicim? Ay, oraya da atmadım ben. Kafayı attım ya. Of, oyun iyice bizden yana zorlaşmaya başladı şu anda. Maldini. Haydi Maldini. Helal be Maldini. Güzel sürdün aslında. Ama çok yavaş kaldı Maldini derken Ronaldo. Yeter artık ya. Bizim defans çok zor. <clears throat> Yani gol atarız ama yeriz de gibi bir diziliş aslında bu ama gol atamayız işte. Gol atabilsek öyle olacak ama gol atamıyoruz. Düzgün atak yapamıyoruz daha. Şu Andreas Pereira bizi bitirdi ya. Aman ya defans lütfen. Ya ne yapıyorsun Victor Baya?
Arkadaşlar çıldırtmalık oynuyor Victor Baya'ya. Victor Baya'ya da bir garip bir şey oldu. Kafiye oldu ya. Cafu, Trippier Reis o nasıl pas? Haydi Cafu. Hocam bir foul yok muydu orada ya? Haydi Andre Santos. Pereira verdi pasını. Santiago Jimenez. Aşağıda Maldini'ye çok kötü pas verdim. Ya Santiago Jimenez o nasıl pas öyle? Hayatımda gördüğüm en kötü paslardan biri. Maldini, Jimenez, Pereira, İsmail. Haydi İsmail. Ya İsmail, yüksek ihtimal bu İsmail. Yani İsmail. Hani anladınız mı? Hani İsmail. İsmail. Hani çok saçma oldu biliyorum. İşte yani yüksek ihtimalle farklı şekilde okunuyordur ama biz Türk'üz. Ondan dolayı İsmail. Yes. Maldini şimdi ay bu da çok garip oldu. Biz Türk'üz yani İsmail yes. Yes yani evet. Çok saçma. Neyse. 3-0 ilk yarı bitti. Gerçekten rezalet oynuyoruz. Rezalet. Ondan dolayı şimdi kadroya ben Drogba'yı alıyorum. Salah'ı bu kartı nerede oynuyor? Sağ açık mıydı sadece? Doğru, bu kart sanırım sağ açık oynuyordu sadece. Maradona'yı alalım. Şu Maldini yerine alalım Maradona'yı. <coughs> Chiesa'yı alalım. Sol kanat oynuyordur yüksek ihtimalle. Evet. Onun dışında şimdilik başka bir değişiklik. Beraldo hadi kırmızı kart görmesin şimdi başımıza. Onun yerine de uzun zamandır Walker kullanmıyorduk. Onu alalım. Bir de şurada bireysel talimatlar. Derin çizgi. Ha, onlara veremiyoruz. O zaman bir saniye. Şuradan defans desek sol bek sağ bek verebiliyoruz. Güzel. Grimaldo ile şey vereceğiz mecburen, defansif vereceğiz. Grimaldo ve Trippier defansta kalmaları lazım. Çok boşluk veriyoruz. Hatta birazcık şöyle içeri soksak onları derken Grimaldo, ha doğru, tabii kaydetmediğimiz için Grimaldo hala sol bekte. Ha, ben bir an bizim kadro sandım, ortaya baktım bomboş, korktum ya. Rakibin tarafmış orası. Haydi Drogba pası orada. Drogba'nın öyle sıyrılacağını hiç düşünememiştim ya. Ya Drogba'nın bu kartı çok yavaş, sadece kafa vuruşu yapabiliyor bence. Yani orta kafa için bir kart Drogba için bu kart. Grimaldo araya girdi. Yani bu ikisine defansif vermemiz bence iyi oldu. Yani bizim çünkü ev yol geçen anına döndü. Şey bizim ev diyordum ya. Bizim kale yol geçen anına döndü. Victor Bayası olsun. Onu da çıkarttık diye sevindik. Adam bizi bitirdi ya. Çıkmadı mı top? O top çıkmadı mı? Nasıl çıkmadı o top ya?
Bir daha izleyeceğim şu pozisyonu. Top çıkmıyor mu arkadaşlar? Ben mi yanlış görüyorum? Ben mi körüm? <laughs> Yani ben mi yanlış görüyorum? Bir yorumlara yazın lütfen. Çok saçma ya. Şu Andrea Pereira'yı çıkaracaktım Maldini yerine. Maldini aşağı bakıyor falan da ama hiç yoktan dribbling yapıyordu. Onu da yapamıyor Pereira. Bak bir daha Pereira'ya verdik. Adam pas veremiyor. Bu nasıl orta saha? Ya adamla kaç kez pas denedik. Hiçbirini veremedi. Oo, arkadaşlar. Victor Baya'nın elleri varmış. İlk defa görenler bir yorumlara yazsın. Oh. Şimdi Cafu. Önce Drogba'ya. Yeter lan artık. Vur gitsin Drogba. Ah, rakibim Victor Bay arkadaşlar. Rakipte de Victor Bay var. Aynı kalecilerimiz. Kalecilerimiz aynı. Artık nasıl aynıysa. Çıkar Andrea Pereira. Allah aşkına senin pas özelliğin kaç? Çok merak ettim. Bir de yaratıcı oyun kurucu. Bir çık. 88 alçaktan pası var bir de bu adam. Ah, orta sahaya Ndiaye alacağız. Şöyle yapabiliyoruz mu şunu? Olmuyor. Guendouzi olmuyor. Şöyle o zaman bir de şunu şöyle. Şöyle gizli forvet olsun bu da. Hatta 3 tane G öyle oynayalım hadi. Action'sa action arkadaşlar. Cafu'yu da şöyle alabildiğimiz kadar ileri alalım. Cafu'yu da sağ açık yaptık lan. Ya oynamıyor ama neden olmasın, artık takımı full ileri alıyoruz. Çünkü neden olmasın. Yani. Grimaldo'yu da aldık şöyle. Evet. Şimdi rakibimiz hazır versin. Tekrar birlikte olalım. Evet arkadaşlar, değişiklikleri yaptık. Yani dizilişimiz artık Allah'a emanet. Takımı daha full ileri çekiyorum. Artık ne olacaksa olsun. Trippier orta, Cafu'dan bir kafa gelir mi, gelmedi. Şimdi Walker aldı topu, kaybetti topu. Messi bomboş gidecek şimdi. Allah, Walker yetiş. Yetiş. Kaleci açar gibi yaptım ve Walker yetişti be. Reis Walker yetişti. Haydi Andrei. Bu Walker'ın bu topa yetişmesi beni ümitlendirdi. 4-0'dan döneceğimizi inanıyorum. Evet. He. Offside. Korktum. Çok korktum. 5 yemek istemiyorum. Yani 5 yersem olmaz. Üzülürüm.
Evet. Trippier. Şöyle Cafu'ya doğru attık topu. İndirebilir mi? Ribery'den de alır. Ribery'den de alamaz. Şimdi ha oradan nefis pas Cafu'ya. Yetişme Nuno Mendes. Ya arkadaşlar, bu Nuno Mendes'in hızı kaç ya? Ya 97 96 hızı var bu Cafu'nun. Santos. Tabii şimdi sağ aldığımız için düşmüş olabilir. Doğru. Neyse. Şimdi Cafu'ya doğru yine açacağız. Orta hadi Cafu. Maradona'dan kafa gelir mi? Ah be. Top Andre Santos olsaydı vuracaktım ne güzel. Guendouzi'yi alırsın. Çok iyi. Ver pasını Walker. Andy Yaşmi'ye. Yeter ulan yeter. Ah be. En azından bari güzel gol deneyelim ya. Yani hiç yoktan bir başlık çıksın. Zaten yüksek ihtimalle başlıkta tarihi fark yedim olacak. Üf, Victor Baya'nın kaleye dönmeye bayıldım ben. Evet. Nice. Ama arkadaşlar yani diziliş belli. Ondan dolayı yani rastgele öylesine oynamak istedim bu maçı. Bari Drogba ile bir gol atalım be. İyi. Acaba topu alma gol sevinci yapsam mıydım? Belki komiklik olur. Neyse. En azından golümüzü attık biz. Yani. Hadi Guendouzi. Drogba. Ver pasını Drogba. Oyun çok kasıyor şu an ama ya. Oyun bak golümüzü yedi arkadaşlar belki de. Ayıp ayıp. Maradona. Vur lan Andy Yaşmi'ye. Andy Yaşmi'ye. Aa, oyun donunca bir an öyle bir dondu ki yani. Öyle bir yerde dondu ki oyun. Şansımıza. Evet. Haydi kafayı vur Trippier. Evet, tabi adam zaman oynuyor şu anda haliyle. Yani zamanı oynamasa da benim comeback atabileceğimi düşünmüyorum umarım. Evet. 5-1. <laughs> Ama yani diziliş belliydi. Ondan kötü bir oyun oynayacağımız belliydi zaten. Ben fark yesem bile bu videoyu paylaşırım dedim zaten. Videonun başında öyle de yapacağım yani paylaşacağım. Ama yani bir daha bu dizilişe tövbe. Hatta bir saniye. Çark özel kadromuzdu. Silemiyorum bir saniye. Şuna geçelim. Yüksek ihtimalle bunda da oynamayacağım ama. Sırf böyle silmek için. Evet, kadro yok oldu.
Şu dizilişi alalım. Cafu'yu da bir ara artık böyle yok. Ben burada yani arkadaşlar video başlamadan önce bu kadroda denedim ama işte olmayınca öyle o kadroya geçtim. Hemen şurada sırala genel derece dedik. Evet arkadaşlar, tarihi fark edik belki de yani ama sorun yok. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.